Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. GameMaker derslerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde yeni bir defans binası ekleyeceğiz. İsmi Freezer olacak, yani dondurucu. Yani aklıma böyle bir isim geldi. Bu arada ben buraları klasör oluşturup bazı şeyleri düzenli, böyle daha düzenli gözüksün istedim. Şimdi buraya önce bir defans binasını oluşturuyorum. Freezer. Buradan şu şekilde bir freezer var. Bunun ortasını alıp burası 13 ediyorsa o zaman 12 yaparsak bunun ortasını bulmuş oluruz. Buradan da hemen obj freezer diye oluşturalım. Şimdi bu defans binasının olayı şu. Bu dört yere bakacak. Şimdi bu defans binası önünden geçen düşmanı tetiklediğinde böyle bir çizgi çıkaracak. Bu o çizgiye değenleri yavaşlatacak. Ve bu yalnızca tetiklendiğinde 5 saniye boyunca çalışacak. Ondan sonra da 8 ve 10 saniye aralığında bir süreyle kendini yenileyecek. Bunu marketten satın alırken koymadan önce sağ tık ile 4 yana çevirebileceğiz. Sağa, sola, yukarı, aşağı böyle çevirebileceğiz. Şimdi bunu silelim. Create event'ine gelelim. Burada fire counter var. Base ID'si var. HP'si var. Bu arada Cannon'dan duplicate ettim ben bunu. Yani top atardan. 3 canı var bunun. Bunun canını bir tık arttıracağız. Neyse, 5 olsun şimdilik, bir şey fark etmiyor. Base ID'si normal zaten. Fire counter nasıl çalışıyordu onu unuttum. Ha, bu tamam. Tamam, bu zaten birde kalacak. Arkadan sesler geliyor mu acaba? Bir şey yapıyorlar ama. Tamam, step eventinde burada ne yapıyor? Düşmanı falan algılıyor. Base ID place true ise vesaire. Burayı şu 400 sileceğiz. Çünkü herhangi bir şekilde bir yere dönmeyecek. Yalnızca biz oluşumda bunu sağa sola yukarı aşağı çevireceğiz. Ya ne oluyor? Neyse, aldırış etmeyin. Ben ediyorum, siz etmeyin. Camı da kapatmak istemiyorum. Çok sıcak. Ya şu an terledim bile zaten. Şimdi burada böyle bir şey var. Base ID'si yoksa destroy ediyor. Eğer varsa, place olsa vesaire bu şey yapıyor. Top atar satın alım, yani yerleştirme yapana kadar düşmanların oluştuğu yere doğru kendini çeviriyor. Burada şeyleri oluşuyor. Bunları da siliyoruz. New direction vesaire, bunu da siliyoruz. Bunu da silelim. Bir şey oluşturalım. Bir tane sprite freezer laser yapalım. Burada yani laser adını verdim. Niye bilmiyorum. Yani dondurucu lazeri bu şekilde. Bunu sol tarafa alıyoruz. Çünkü bunu biz sağ tarafa doğru böyle uzatacağız ve angle'ını çevireceğiz. O yüzden eğer bunu bu şekilde yaparsak X scale'ını büyüttüğümüz zaman şöyle büyüyecek. Hatta şöyle göstereyim. Bakın, burada X scale var. Ben bunu 2 yaparsam bakın bu şekilde büyüyor. Ben 5 yaptım. Böyle ortadan büyüyor. Fakat ben bunu sol tarafa alırsam bunu her arttırdığımda bakın sağa doğru artıyor. Bu yüzden bunu sol tarafa aldık. Bir adet freezer laser oluşturacağız. Obj freezer laser yapalım. Şöyle sprite freezer laser. Şimdi step eventinden if fire counter ve direkt şunu direkt geri alalım. Enemy varsa ve buradan da place true ise diyor. Şu kısmı değiştireceğiz. Ya direkt ben şöyle yapalım. Base ID eğer bu kısmı şöyle bir şey yapacağız. Veya bunu yapmadan önce bu böyle bir kalsın. Draw rectangle yapalım. X, Y, X, Y, outline'ı true olsun. Draw self yapalım. Şimdi Freezer'ı oluşturmak için şuradan Create Buttons'a gelelim. Buradan bir tane daha oluşturalım. Bunun arası 152 galiba. Evet, 152. 152 de arttırırsak eğer 432 oluyor. Buna da Freezer yapalım. Şimdilik bunu 100 yapalım. Bununla beraber OBJ Base By'da burada şey var. Freezer oluşturalım. OBJ Freezer.
Draw'da da varmış. Freezer, SPR, Freezer. Bunu 0 yapıyoruz. Tamam, galiba farklı bir şeye bir gerek yok. Oluşturalım bakalım. Ha, X ve Y diye bıraktık mı biz bunu? Ha, bırakmışız direkt. Biz bunu bu arada yanlış oluşturduk. Draw EX yapalım bunu. Sprite Freezer Laser 0 X Y Scale ise mesela ne bileyim 20. Y scale'ı 1. Çünkü X scale'ı uzatacağız. Y scale düz kalacak. Rotation'ı yani image angle. Color'ı image blend. Alpha'sı da 1 olsun. Ha, küçük oldu bu. 2 olacak bu arada. Ha, tamam, aynı bu şekilde olacak. Bak, bunun altında olacak tabii ki de bu. 20 değil de böyle sanki 22 gibi. Aynen, bunun ucunda bir tane de top efekti ekleyeceğiz. Diğer bölümde partikülleri ekleyeceğimiz için, yani efektleri falan ekleyeceğimiz için bir de animasyonu falan düzenleyeceğiz. Hem efektleri ekleyeceğiz hem de animasyonları vesaire düzenleyeceğiz. Tamamdır, bu şekilde olacak. Şimdi bunun gibi bir tane de rectangle ekleyeceğiz. Onlara çarpışma ekleyeceğiz. Şimdi bunu şöyle yapalım. Ya da draw rectangle x y x y true. Bunun x artı 6 çarpı 22 yapalım. Bunun büyüklüğü 6 idi çünkü ve 22 ile çarpacağız. Şimdi aynı scale mantığı. Bu şekilde bir şey oluşuyor şimdi. Oğlum ne oluyor arkada? Bir oyun var, neyse geçsin bakalım. Tamam, gittiler galiba. Şimdi bunu bir tık daha büyüteceğiz. Eksi 4 y eksi 4. Bunu da artı 4. Bunlarla beraber bunu artı 4 yapalım. Artı 4 artı böyle yapalım. Ha, bu şekilde bir şey oluşacak. Tamamdır. Şimdi bunun aynısını da şey vereceğiz. Step'te yapacağız. Fakat bunu yapmadan önce bunun döndürmesini yapalım ve tüm tarafa dönmesini sağlayalım. Ondan sonra da step'ten bunu collision olarak ayarlarız. OBJ base by'da herhalde bir yerde tıklayarak şey olması lazım. Bu ne yapıyor? Burası değil. OBJ base galiba. Aynen. Ha, burada bunun şeyini eklemedik. Şunu da ekleyelim. Artı 100 SPR freezer geri satmayı yapıyor. Buraya da bakın burada oluşumu yapıyor. Place true'u yapıyor. Burada da şey yapacağız. If mouse check button pressed MB left yapacağız. Ve buradan da type ID'sini alacağız. Neden? Çünkü yalnızca Freezer'da bu olacak. Sağ tıkladığında veya type ID sprite index'i Freezer ise type ID'nin image angle'ı artı eşittir 90 yapalım. Dönmüyor. Niye dönmüyor? Tabii ki de MB left olduğu için. Evet, gördüğünüz gibi her tarafa dönüyor şimdi artık. Bunu yaptıktan sonra bunun angle'ına göre de şey yapacağız. Daha hable ya. Şimdi x artı 4 veya falan filan. Burada tekrardan x artı length direction altında x ile 6 çarpı 22 yapıyoruz. Bunun büyüklüğüyle tekrardan aynı şeyi yapıyoruz ve bunu da image angle'a göre belirliyoruz. Ve bunun aynısını da y için yapıyoruz. Length direction. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Ama burada bir sıkıntı var. Çünkü x artı 4 vesaire falan şey yapmadık. Şunu 4 yapalım, artı yapalım. Bunu 4 yapıp artı yapalım. Şöyle, şöyle, böyle, böyle. Aslında bunları koymaya gerek yok. Ya arada gerek olabilir fakat genellikle kafa karışmasın diye ben böyle ayırıyorum. Tamam, gördüğünüz gibi. Şimdi bununla beraber Şöyle bir şey yapıyoruz. Aşağıya alalım. Şunu yapıştıralım. Tekrardan V yapalım. Bu şekilde de bu arada kullanabiliriz böyle alt alta falan. Ben bunu ne yaptım? Ha, direkt böyle almışım. Ne güzel alıyorum var. Şurayı silelim. Collision rectangle yapalım. Tamam, bunun içine kodu yapıştıralım. Şimdi obje kısmına gelelim. Bu obje obj enemy'yi alacak. Break. Hemen size şöyle göstereyim. Bu arada false olacak. Not me'de true yapalım. Bu yani kendisiyle çarpışmaması için bunu yapıyoruz. Hemen şu preg'i anlatacağım. Mesela diyelim ki örnek veriyorum, şurası dondurucu. Zombi geldi ve giderken böyle geliyor ve buna çarptığında donacak. Şimdi eğer buradaki true ise mesela farz edin ki değiyor. Mesela normalde burada işliyor. Mesela hala işliyor normalde. Fakat eğer o true ise burada işlemiyor. Bunun işlemesi için bakın şu anda hala işlemiyor. Bir kere daha aşağı alırsam bakın gördüğünüz gibi pikseller buraya geldiği için tam bu anda kodlar işleme geçiyor. Eğer değilse de tam tersi oluyor. Burada şu şeyi buradan deyince de çalışmış oluyor. Bu yüzden bunu false, pardon, true yapıyoruz. False yaparsak okutucu oluşturur. Veya tam tersi de olabilir. Base ID place true ise burada da şey yapıyorduk. Sıfırlandığında bunu 60'a çeviriyorduk. 780 yapalım. Hadi 8 saniye sonra tekrardan çalışmış olsun. Yani 8 saniye değil de böyle 13 saniye, yani 5 saniyeyi de silersek 5 saniye boyunca orada kalacak. 8 saniye oluyor. Buradan da şey oluşacak. Freezer oluşacak. OBJ Freezer'ı. Instance create layer x y instance OBJ Freezer laser oluşturacak. Buraya da geçici bir değişken oluşturuyorum var. Laser eşittir diye. Laser nokta image angle'ını eşittir. Buradaki angle ile belirleyelim. Yani hangi tarafa dönüyorsa o tarafa dönsün. Buna artık gerek yok. Draw'u artık siliyorum. Buradan laser'ı oluşturuyorduk. Laser'ı oluşurken bu 2 ile oluşacak. İlk başta image x scale eşittir 2, y scale da öyle olacak. Oluştuktan sonra da draw değil pardon. Buraya geliyoruz ve image veya bunun animasyonu sonra yaparız zaten, diğer bölümde yapacaktık. Şimdi bunu o zaman şöyle 22'de oluşturalım. Bunu yanlış oluşturduk. Şöyle bakalım algılıyor mu şu anda? Ha bakın. Aa, bunlar niye hızlı böyle? Bir hata aldık. Şu OBJ slime'lar eğer hızlıysa yüksek ihtimalle ben bir şey dedim. O yüzden olabilir. Bunu 3'e alalım tekrardan. Ha bu şey. Instance exists enemy ID yapalım. Çünkü burada diyor ki eğer no one değil ise ve enemy ID var ise diye algılatıyoruz. Çünkü no one değilse ve obj enemy silinmediyse ve tekrardan bu kodu çalışırsa enemy ID diye bir şey oyunda olmadığı için, yani o silindiği için bu kodu çalıştırıyor ve enemy ID bulamadığı için de hata veriyor. Bu yüzden şu kodla direkt toparladık. Demin algılatma işlemini yaptık bu arada. Tüm hepsi için bir deneyelim. TD tamam. Burası da çalıştı. Burada çalıştı ve tamam, her taraf gördüğünüz gibi çalışıyor. OBJ Freezer Laser'a gelelim ve diyelim ki burada alarm 0 eşittir 5 room speed. Alarm 0 çalışınca bunu da instance destroy et diyoruz. 5 saniye sonra silinecek. Şöyle test etmek için şöyle bir şey yapalım hatta. OBJ spawner'dan şu slime'ı 30 tane oluşturalım mesela. Şöyle. Çalıştı. Şimdi gidecek. Sonra belli bir süre bekleyeceğiz. Tekrar çalışacak. Çalışmadı.
Şuradan bir yazdıralım bakalım niye çalışmadı. Draw text x eksi y eksi 64 fire counter yapalım. Draw self yapmadık. Aklımda bir şey var ama. Aa, anladım, tamam. Yok yok, bunun içine ekleyeceğiz, tamam. Tamam, bunun içine ekliyoruz. Şuraya da şunu koymayı unutmayalım. Neden bunun içine ekledik? Şöyle söyleyeyim. Şimdi düşman var ise aslında buna gerek var mı? Neyse kalsın. Herhangi bir bug olursa zaten düzeltmiş olur. Çok da büyük oyun olmadığı için genellikle bu tarz şeylere takılmayın. Ya eğer büyük oyun yapıyorsanız böyle boş boş kodlar yazmayın da, yani her yazdığınız kod bile aslında bir çok küçük de olsa bir minnacık böyle bir kir gibi optimizasyon düşürebilir. Bunları da eğer küçük bir oyun yapıyorsanız problem değil. Fakat eğer büyük bir oyuna girişiyorsanız bunlar yani çok şey olabilir. Bunlar arttıra arttıra bu kadar görmezden gele gele büyük bir optimizasyon düşüklüğü sağlayabilir. Fakat şimdilik büyük bir oyun yapmadığımız için yani gerek yok, kalsın. Belki de bir bug'ı fixlemiş olacağız bununla beraber. Burada diyoruz ki aslında bakın, eğer düşman varsa ve yerleştirildiyse eğer bu şey freezer, burada diyor ki eğer 0 veya daha alçaktaysa buradaki kodları çalıştır. Eğer değilse de düşür diyoruz. Yani 0 olduğunda bu kısma gelecek ve bunu algılatmaya çalışacak. Eğer varsa da bunu oluşturacak ve 780 yapacak. Ve buradaki kod işleve geçecek. Aynı bunlar gibi. Bakın gördüğünüz 0 şu an. Düşmeye başladı. Bu 500 olduğunda bitmesi gitmesi lazım. Ve tekrar çalıştı. Tamamdır. Bir daha düşürebiliriz mi? 720 yapalım. 720'de kalsın. Dondurmalarını yapacağız. Dondurmalar. OBJ zombiye gelelim. Şöyle bir şey yapacağız. Freezer Laser'a gelelim. Freezer Laser'da collision ile birlikte enemy'den enemy ile çarpışırsa enemy'yi alalım. Var other enemy yapalım. Other nokta enemy'nin şeyi neydi? Enemy ID. Şöyle yapalım. Yani şöyle düşünün. Biz aslında alta enemy'yi OBJ enemy'nin içindeki o düşman zombi ise veya wizard ise veya slime ise onlardan birini almış olacağız. Yani enemy ile direkt o düşmanlardan birini almış olacağız. Diyeceğiz ki if enemy nokta ve şöyle bir şey yok bu arada, onu göstereyim, neden bunu yaptığımı söyleyeyim size. Aslında buna direkt gerek bile yok fakat şöyle bir şey yok mesela. Bunu yazdığımızda herhangi bir sorun yok fakat mesela bu OBJ slime olduğunu düşünelim. Slime'ın mesela image angle'ını algılatmak için image angle büyüktür 1 gibisinden bir şey yapamıyoruz. Çünkü bu bir hata veriyor. Vermiyor. Nasıl vermiyor? Bu eklendi mi? Böyle bir şey yoktu. <laughs> Aa, bir dakika, böyle bir şey mi eklendi be? Bakın şöyle bir şey yapalım. Show message other nokta enemy id nokta image angle. Bakalım eğer verecek mi? Yoktu böyle bir şey. Ana varmış, eklenmiş. <laughs> Evet, güncelleme notlarını okumayınca böyle, böyle oluyor demek ki. <laughs> Aynen çalışıyor. Tamam, o zaman böyle kullanabiliriz. Gerek yok. Aklımız falan da karışmaz. Ve istiyorsanız öyle de yapabiliriz. Fark etmiyor. Şimdi buradan şöyle bir şey yapacağız. Other nokta enemy id'nin image blend'ini, hatta şu if'i silelim. If'e gerek yok. Image blend'ini eşittir.
C aqua yapalım. Yani dondurulduğunda C aqua'ya dönüşecek ve path speed'ini de eşittir 1.5'a dönüştürsün. Yarıya getirsin. Ama bunlar tekrardan çıktığında devam edecek şimdi, öyle bir şey var. OBJ zombie'ye gelelim. Buradan diyeceğiz ki if image blend eğer C aqua ise ve alarm 0 eşittir eşittir eksi 1 ise ve ondan önce alarm algılatmasından önce şeyi de algılatalım. Place meeting OBJ freezer. Yani X ve eğer freezer'la çarpışıp çarpışmadığını kontrol ediyor. Eğer çarpışmıyorsa aqua blend'inde ise ve alarm 0 herhangi bir şekilde çalışmıyorsa, yani çalışmadığı zaman eksi 1 ile algılatabiliyorsunuz veya eksi 1 yaparaktan direkt de alarm bir timer'ı varsa direkt sonlandırabilirsiniz. Mesela alarm, diyelim ki alarm 0'ı mesela 60 yaptınız. Bu yavaş yavaş azalmaya başlıyor. 0 olduğunda alarm 0'daki kodlar çalışıyor ve ondan sonra kendisini eksi 1'e atıyor. Mesela diyelim ki alarm 0 normalde 10'da. Mesela 60'ta çalışırdınız. 10'dayken mesela gidip de siz eksi 1 yaparsanız o alarm 0'ı durdurmuş oluyorsunuz. Eğer eksi 1'de ise diyoruz ki alarm 0'ı çalışır 15 saniye sonra. Buradan da eski haline döndürecek. Bunu alalım. Bunun aynısını Wizard'da da yapalım. Tamamdır. Şimdi başlatalım oyunu. Bakın gördüğünüz gibi. Tamamdır. İstediğimiz şekilde oldu. Şu slime'ların üstünde ne var bu arada? Ball count kontrol ediyormuş. Tamam, bunu silebiliriz artık. Gerek yok çünkü. Freezer'ın üstündeki şey kontrol. Buna da gerek yok. Fire counter'ı. Bunu da siliyorum artık. Şimdi Freezer Laser. Bu kaçıncı düğün? Neyse, ben de o ara bir çay alayım. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Lazeri oluşturduk fakat bunun da bir derinlik ayarını yapalım. Depth bunun derinliğini ayarlıyor. Bunun derinliğinin artı birini yapalım bakalım. Yani buradaki derinliğin altında oluşturacağız bunu. Ama bunun da altında oluştur. Böyle bir şey var mı? Durum bir denemek istiyorum. Ben hiç denemedim çünkü öyle bir şey. Tam ortasında oluşmuş olacak çünkü bu iki derinlik arasında da bir şey var. Ha, varmış. Tamamdır. Bunun altında, bunun da üstünde olmuş oldu. Bununla beraber şey oldu mu peki? Bir dakika, onu şey edemedim. Bunların altına mı geliyor üstüne mi, onu göremedim. Altına geliyor. Ha, altına gelmesi lazım zaten. Ama bazılarında üstüne geliyor. O zaman şöyle yapalım. OBJ spawnlara gelelim. Burada düşmanı oluşturduğu kısım burada. Ki EY E nokta depth eşittir. Oluşturduğu depth kaçsa artı 1 yapalım mesela. Pardon, eksi 1 yapalım. Kendi derinliğinden bir fazla oluşsun. Olmadı hepsi için ayrı bir derinlik oluşturmamız gerekecek. Tamamdır, oldu herhalde. Ha, hepsi altından geçiyor. Tamam, oldu. Şimdi bunda 30 tane var. Şunu sil, bir yapalım. Tamamdır. Şu anlık herhalde freezer kısmını da hallettik. Diğer dersimizde efektler ekleyeceğiz. Bu niye burada bu arada? Evet, şimdi bu dersimizde bunu bitirdik. Freezer'ı hallettik. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.